Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok ama çok iyisinizdir arkadaşlar. Çok sağlıklı, çok mutlu, çok huzurlusunuzdur arkadaşlar. Ee, öncelikle temennim bu yönde arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olduysanız çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni aboneler var. Her abone beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar şöyle bir açılım yapmak istiyorum. İki deste, iki desteden bir tanesine yoğunlaşırsanız aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi? Aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi adlı bir video çekmek istedim arkadaşlar. Ee, şöyle, e, dünkü videolarımı çok beğendiniz. Ee, uzun zamandır e, gerçekten hani e, beni heyecanlandıran e, ve mutlu eden e, şeyler arasında abone sayımın artmış olması arkadaşlar. Verilen emeğe karşılık verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mottomu unutmayın arkadaşlar. Eğer bugün akşama doğru e, şöyle beş yüz elli beş kişi olmak istiyorum arkadaşlar. E, sizler de yardımcı olursanız eğer. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, istekleriniz, dilekleriniz e, Allah tarafından her zaman kabul olsun isterim arkadaşlar. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham ve tecrübeye yön versin. Kalbime ve zihnime bilgelik getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum arkadaşlar. İki desteden bir tanesine yoğunlaşmanızı istiyorum. Hangi desteğe yoğunlaşırsanız onu izleyin. E, uyanları alın arkadaşlar. Bu kolektif bir bakım. Her şey uymayabilir. E, bunu da söylüyorum. Size uyan bir şey yoksa izlemeyin arkadaşlar. Sizden e, ricam da budur arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ben mavi desteği seçen gönül dostlarımla başlıyorum. Kahverengi destemi enerji taşımla kenara alıyorum arkadaşlar. Aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi? Aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi? Aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi?
Aklınızdaki kişi size bir adım atmak istediğini söylerdi. Aklınızdaki kişi size sana gelmek istiyorum ama ikilemlerim var diyor arkadaşlar. Seninle mutlu bir yuva kurmak isterdim ama iki arada bir derede kal- kalıyorum. Bu ilişkide çok fazla güçlenmek istiyorum derdi. Hayat amacımdan bir tanesi de güçlü olmak, güçlü bir şekilde karşına çıkmak, ee, şu ikilemlerde kalmadan seninle bir yuva kurmak isterdim derdi. Evet. Evet, bu desteği seçen gönül dostlarım için şunu söylemek isterim arkadaşlar. Bu kişi ne, de, ne derdi diye sorduğumda size bir adım atmak istediğinden bahseder, ikilemlerinin olduğundan bahseder, iki arada bir derede kaldığından bahseder, sizlerle bir evlilik, mutlu bir yuva kurmak istediğinden bahseder, sizlerle birlikte siz eğer onun yanındaysanız onun güçlü, onun çok fazla güçlü olduğundan bahseder. Sizin duygularınız onu gerçekten çok mutlu ediyor, çok güçlü kılıyor. Hayatta yapamayacağı hiçbir şey olmadığından bahsediyor. Siz hayatında varken. Sizlerle bir evlilik, sizlerle bir nişan, sizlerle bir yuva, sizlerle mutlu bir yuva kurmak isteyen vaziyette geliyor. Arkadaşlar şöyle diyor, sen ne kadar beni seviyorsan ben de seni o kadar seviyorum demek istermiş size. Ama senin duyguların, senin ön sezilerin, senin altıncı hissin o kadar kuvvetli ki bana güç veriyor demek istermiş sizlere arkadaşlar. Sizlerle mutlu bir yuva kurmak istermiş ama e, iki arada bir derede kaldığı konuları halledemeden sizlere gelemiyormuş arkadaşlar. Benim e, sorunlarım var, sıkıntılarım var, iki arada bir derede kaldığım durumlar var. Eğer onlar olmasaydı, eğer siz karşısında olsaydınız ve karşısında oturuyor olsaydınız sizlere bunları söylemek istermiş arkadaşlar. Evet, bir çaba içindeyim. Kaderimin değişmesini istiyorum. Gerçekten bazı durumlarla alakalı seninle bir bağlılık, bir birleşme istiyorum. Ama gerçekten çok mücadele içerisindeyim. Kaderimi değiştirmek benim elimde biliyorum ama bazen değiştiremiyorum. Ee, bazı durumlarla alakalı hala bilmediğim durumlar var. Hala e, seninle bir bağlılık, seninle bir birleşme hala istiyorum ama gerçekten bir mücadelem var. Gerçekten bir e, çabam var buna, buna karşı. Ama iki arada bir derede olduğum konular beni e, sana gelmem konusunda beni engelliyor der.
Aklınızdaki kişi eğer erilse size nasıl bir şey söylemek ister? Nasıl bir mesaj iletmek isterdi? Bana ait olduğu, bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insan sensin. Sen benim, senin benim için anlamın çok büyük. Şu anda sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir bakın. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmem beni kaçırır dedi. E, aklınızdaki kişi eğer erilse ve dedi ki ben, ben ne diyorum sen ne anlıyorsun? Söylediğim şeyi anlamak istediğin şey arasında çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor dedi. Ben kendimi sana ifade edemiyorum dedi. Ailemle senin aranda kalıyorum. Ailem ve veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu anda, şu an olayları yenecek gücüm olup olmadığından emin değilim. Bakın bu ikilemler karşı tarafın engellerinden bahsediyor arkadaşlar. Yapabilir miyim, edebilir miyim diye e, düşündüğü konular aile ve çocuk konuları. Aklınızdaki kişinin e, çocukları olma ihtimali var e, ya da annesi, babasının engelleri var. İki arada bir derede kaldığı konular bunlarmış arkadaşlar. Karşınızda olsaydı size bunları söylemek istermiş. Yanlış anlaşılma. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt. Ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama, ilişkimde çok, ilişkimde çok doğru bir iletişim içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı dedi. Güven sorunu aş dedi. Evet, olumlamanızı da verdi kartlar. Arkadaşlar aklınızdaki kişi eğer dişilse sizlere nasıl mesajlar verirdi karşınızda olsaydı? Yeniden başlamak, şimdi seninle aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanımız dedi. Ve yirmi iki sayısıyla geldi. Işığımdan korkma, karanlığıma alışmışken sen beni yıldızlara doğru yükselttin. Şimdi ışığımdan korkup benden uzaklaşma. Ben seninle varım dedi. Ve dua akışına teslim ettim. Dualarımla güç buluyorum dedi. Arkadaşlar, e, dişil tarafın aşk mesajı ne olurdu sizlere eğer aklınızdaki kişi dişilse?
Size aşk mesajı ne olurmuş? Evlilik. İlişkimde mutlu günler geliyor. Çabalarını sonsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama, evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamak, yaşamama katacağı mutlulukları şimdiden teşekkür ediyorum dedi. Ve barışma dedi. Dişil taraf, eğer aklınızdaki kişi dişilse barışma ve evlilik yapmak ister vaziyetinde geliyor arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Ve sizlere melek mesajı çekmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Bu desteği seçenler için aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi size söyleyemediği şeyler bunlarmış arkadaşlar. Karşınızda olsaydı sizlere güzel şeyler söyleyecekmiş. Evet. Arzu ve niyetlerinin üzerinde meditasyon yaparak doğada tek başına zaman geçir. Olumlu bir bakış açısı kazanmak için meleklerinden yardım iste. Arkadaşlar olumluya gidebilmesi için, bu aklınızdaki kişiyle olumluya gidebilmesi için dua etmeniz ve meleklerin, meleklerinizi çağırmanızı istedi. Aldık, kabul ettik, aldık, kabul ettik, aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi diğer e, desteği, yani kahverengi desteği seçen sevgili gönül dostlarımla devam edeceğim. Hoş geldiniz sevgili kahverengi desteği seçen gönül dostlarım. Arkadaşlar kartlarımı temizledim bu arada. Aklınıza şüphe oluşmasın. Hatta yaktım. E, adaçayı ve def-, defne yaprağı yaktım arkadaşlar sizler için. Evet, sevgili kahverengi desteği seçen gönül dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Çok sağlıklı, çok mutlu, çok huzurlusunuzdur arkadaşlar. Bu pazar sabahında ee, e, şöyle e, aklımdaki kişi karşımda olsaydı bana neler söylemek isterdi adlı bir e, tarot okuması yapmak istedim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aklımdaki kişi karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi? Aklımdaki kişi karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi? Aklımdaki kişi karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi? Arkadaşlar bu kişiyle birlikte Hani bu kart, bu desteği seçenler için aklınızdaki kişinin engelleri var arkadaşlar. Üçlü bir ilişki olabilir, üçlü bir durum olabilir, karşı taraf evli olabilir, üç kişinin de üzüldüğü, üç kişinin de yıprandığı bir durum, vaziyet olabilir arkadaşlar. Sizleri üzdüğü için bu konuyla alakalı çok fazla uykusuz geceler atlatmış ama bunu size hiçbir şekilde belli etmemiş. Çünkü bir imparator kartı çıkıyor. İmparator kartı neydi? Güçlü, kuvvetli ama egosunun çok fazla olduğunu, burnu düşse yere almayacak vaziyette, çok narsist, çok e, bencil, çok e, e, nasıl söyleyeyim, e, çok fazla e, ben ben benci olan biri. Çünkü imparator e, kartı çıktı arkadaşlar. Bir de yanında şöyle bir durum var ki ya aklınızda iki kişi var ya da aklınızdaki kişi hem imparator edasında çok fazla narsist, çok fazla egolu, çok fazla e, her şeyi ben bilirim, her şeyi ben yaparım, güçlü, kuvvetliyim, param elinde. Yani büyük ihtimalle e, kendi iş yerinin patronu vaziyetinde görünen bir insan. Ve şöyle de bir durum var ki aniden bitirip giden kişi de kendisi olmuş vaziyette görünüyor. Ve şöyle bir durum var ki ben imparatorum, evet senden ayrıldım, sana haksızlıklar yaşattım, seni bir üçlü ilişki pozisyonuna soktum ya da aramıza üçlü kişiler aldım, aramıza başkalarını aldım. O yüzden seni çok üzdüm. Belki sen uykusuz geceler yaşadın. Seni çok üzdüğümün farkındayım ama bunları yapmam gerekiyordu. Çünkü senden ayrılığının nedeni e, karşı tarafın bir e, ilişkisinin ya da e, bir engellerinin olduğunu ya da ilişkinizin arasına bir üçüncü kişiyi kendisinin soktuğunu biliyor. Bundan dolayı da e, yani çok fazla üzüntülü mü? Evet üzüntülü ama bunu size belli etmiyor arkadaşlar. Çünkü o bir imparator. O bir imparator ve ölse bile ben ölüyorum diyecek vaziyette gelmiyor arkadaşlar. Geçmiş zamanları çok özledim diyor. Geçmişte biriktirdiğim anıları çok fazla özledim diyor. Çok fazla e, beklediğim şeyler var diyor. Seninle birlikte mutlu olabilirdik. Mutlu bir aile tablosu kurabilirdik. Seninle birlikte bolluk bereketimi elimde tutabilirdim. E, ikili beklentileri var. Birikimlerini el, elinde tutan bir kişi var. Duygularıyla alakalı geçmişi çok ama çok özlemiş arkadaşlar. Eğer sen benimle birlikte olsaydın mutlu bir aile tablosu kurabilirdik. Her şeyimiz yerinde olurdu. Huzurumuz, e, maddiyatımız, bolluğumuz, bereketimiz, çocuklarımız olurdu. E, ama ben e, seni üzdüm biliyorum. E, bu ikimizin ilişkisinin arasına ben e, bazı kişiler soktum. Bundan dolayı çok üzgün geceler yaşadım, uykusuz geceler yaşadım. Ee, ama yine de bunu yapmam gerekiyordu. Ee, çünkü ben böyle bir insanım. Ee, diğer der vaziyette geliyor arkadaşlar. Bu kişinin beklediği ikili bir durumda var arkadaşlar. İkili durum işle alakalı olabilir. Ama ben karşınızdaki kişi eğer karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi diye sorduğum için e, seninle ilgili ikili vadelerim var, ikili beklentilerim var. Yakın bir zamanda karşımda olursan e, ben sana bütün duygu ve düşüncelerimi anlatmak ister vaziyetinde geliyor. Ama şöyle bir durum var ki e, çok zor. Bunu yapabilme ihtimali çok zor. Yani sizi karşının, karşınıza alıp sizden özür dilemesi çok zor vaziyette geliyor. Evet, geçmişi çok özledim. Geçmişte yaşadığımız anıları çok özledim. Sürekli olarak geçmişe dönüyorum. Sana yaptığım haksızlıklar aklımdan çıkmıyor. Üzgünüm ama ben bunu sana asla ve asla belli edemem. Evet, seninle mutlu olabilirdim. Seninle birlikte güzel anılarım olabilirdi. Seninle mutlu bir birliktelik, güzel bir aile, güzel bir güzel çocuk, güzel güzel çocuklarımız olabilirdi. Ama benim hayatıma giren bir kişi daha olmasaydı diyor. Uğraş çaba kartı çıktı arkadaşlar. Kıskançlık çıktı. Arkadaşlar sezgi çıktı. Arkadaşlar şöyle söylemek isterim. Yani sizi takip ediyor bir kere. Yani çok fazla kıskançlık var arkadaşlar. Sizin ilişkinizde de kıskançlıklar olmuş. Sizi ayırabilmek için de çok fazla kıskançlıklar olmuş arkadaşlar. Gerçekten bunun için çok çaba harcamışlar. Yani sizin aranızı bozmak için çok ama çok fazla çaba harcamışlar. Ki narsist olmasına bakmayın. Karşı, başkalarından da etkilenir, etkilenir vaziyette geliyor arkadaşlar. Yani evet, şöyle bir durum var ki o kişinin kişinin etkilendiği insanlar var. Kıskançlık olmuş bu ilişkinin içinde. Yani siz ne kadar uğraşsanız da, ne kadar çabalasanız da o kıskançlık, o kem göz. Ay şöyle yeşim taşını almak istiyorum. Şöyle şifalandırmak istiyorum arkadaşlar. O kem gözler, o kimlerse e, yeşim taşıyla böyle bir şifalandıralım arkadaşlar. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Şifalansın inşallah. Arkadaşlar şöyle talihine ve sezgilerine güvenen bir kişi. Yani ben seninle uğraş ve çaba içerisine girersem gerçekten ben e, seninle birlikte e, yol almak istiyorum diyen e, de bir kişi var arkadaşlar burada. Yani evet, sizi çok üzmüş, çok kırmış, çok e, sizi yıpratmış bu taraf. Ama Şöyle aklınızdaki kişi sizleri özlemiş, bir kere geçmişi çok yad ediyor. Bunu da söylemek isterim. Birikimlerini elde tutuyor. O sizinle yaşadığı duyguları, o sizinle yaşadığı günleri elinde tutuyor, bırakmıyor. Yani bunu, o aranıza giren üçüncü kişiler ne yaparsa yapsın, o sizlerle birlikte mutlu olduğu günleri asla ve asla unutmuyor. Ne kadar uğraş ve çaba içerisinde olsalar da size karşı o bunu unutmuyor arkadaşlar. O sizi unutmuyor. Burnu büyük ya biraz, hani böyle nasıl diyeyim, yanlış anlaşılmasın ama İmparator edasında ya, her şeyi ben bilirim, her şeyi ben yaparım, ben güçlüyüm, ben kuvvetliyim, her şey ben benden sorulur. O narsist o e, tavrı var ya, ondan dolayı işte bu adım atamaması. Egosuna yenik düşemiyor. Çünkü o bir patron. Evet, aklınızda ölene kadar peşindeyim, bırakmam dedi arkadaşlar. Seni kıskanıyorum. Kıskanma ve kıskanma, kıskançlık ve kıskançlık çıktı arkadaşlar. Ölene kadar peşindeyim, bırakmam. Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremde, çevremdekileri kırıyorsam kalpten özür dilerim dedi. <clears throat> Anca burada söylersin yani. Yoksa yapamazsın sen. Senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme. Bakın korkuları da var. Herkes gitsin, sen gitme dedi arkadaşlar. Ben birlikte yaşaması kolay biri değilim. Evet, kabul ediyor. Yani bundan dolayı da takdir ettim tabii ki. Ee, ben kolay biri değilim. Ee, sevgiye ve şefkate alışık değilim. Beni böyle kabul edebilir misin dedi. <laughs> Arkadaşlar çok güzel geldi kartlar ya. Çok güzel geldi yani. Evet, ilişkinde bağlılık, e, bağımlı olmamalısın dedi. İlişkinde bağımlı olmamalısın. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimsenin bir e, diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzmez. Buna izin vermeyin. Kimse sizi aşktan neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakıp ve nefes alabildiğin için şükret diyor. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı e, başarırsanız ilişkiniz sürecek dedi arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim.
Bir ayrılık var büyük ihtimalle tabii ki aranızda, aklınızdaki kişiyle. Onu affet, enerjini temiz tut dedi. Aşk kartları, onu affet, kendini de affet. Evren böylece istediğinden fazlasını sana sunacak. Rahat ol, inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimlerinden korku, olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılara ve gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et dedi. Aklınızdaki kişi dişil sessizlere neler söylemek istermiş? Göz göze kendim, kendim olduğum her halimi çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seviyorsun dedi. Dişil enerjim aşka kavuşunca ilahlaşır dedi. Tanrıça geldi. kırk dört geldi. Ruh eşi bağlantısı var arkadaşlar burada. Biliyorum. Oyalandığın her şeyi bırakıp bana geleceğini biliyorum. Bundandır seni özgürlüğünle baş başa bırakışım dedi. Dişil. Bakar mısın şöyle şöyle oldu. Sanki böyle kadın e, böyle yukarıya bakıyor. Erilse ne yapıyor onu izliyor gibi geldi bana. Çok güzel kartlar. Empati kur. Aradığın yol içinde, senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içerisinde fark edeceksin. Cesur ol, doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlısı olandır. Bunu unutma dedi. Aranızda büyük çekim var dedi. Şunu asla unutmayın. Ruh eşiniz aranızda. Ruh eşiniz bakın. Çiftli rakamlar bana genelde ruh eşi bağlantısını anlatır. Ee, ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınızda eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası dedi. Ruhsal anlamda yaşamımıza gelecek aşkımız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşiniz aranızda büyük bir çekim var. Meleklerden de bu desteği seçen sevgili gönül dostlarım için bir mesaj istiyorum. İki taraf için de şifalansın bu ilişki. Yoga ve egzersiz sağlığın için, huzurun ve ruhsal gelişim için şu anda gerekli. Arkadaşlar meditasyon yapmanız, yoga yapmanız, egzersizler yapmanız sizin için şu an çok ama çok gerekliymiş arkadaşlar. Aldık, kabul, kabul ettik, aldık, kabul ettik, aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Ee, Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeniler atmayı, mesajlar atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu akşam çekilişi sonlandıracağım. Ee, pazartesi sabaha doğru büyük ihtimalle ismi atarım. Ee, ya da şöyle de yapabilirim. Instagram adresimde kimin kazandığını duyuracağım hikayelerde. O kişi bana oradan ulaşabilir. Şimdiden hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Her hafta bir çekiliş yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz olmayı, mesajlar atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.